Merhaba arkadaşlar, bugün de mercimek çorbası yapıyoruz. YouTube kanalıma abone olup yorum yazarsanız ve zil bildirimlerini açarsanız çok sevinirim. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabım Melek Haktanir.
Evet arkadaşlar, bugün de mercimek çorbası yapıyoruz. Önce bir mercimeğimi yıkıyorum. Daha sonra içine bir tane soğan koyuyorum. Bir tane patates koyuyorum. Biraz da tuz atıyorum.
Ocağın altını yakıyorum.
Şöyle mercimeğin köpüklerini alıyoruz. Böyle köpük çıktıkça köpüklerini alacağız.
Normalde rondodan geçiriyorum ama rondom bozulduğu için mikserle çırpacağım. Ayrıca lavabonun içine aldım ki mikserle çırparken etrafa sıçramasın diye.
Biraz pul biber atıyoruz. Biraz karabiber atıyoruz. Biraz da kimyon atıyoruz. Yağını kızdırıyoruz. Şöyle nane koyacağız. Evet. Çorbamız pişmiştir.
Afiyet olsun.